Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomda sizlere çeyizlik lif modeli göstereceğim arkadaşlar. Kalp şeklinde. Bu lif benim kendi tasarımım. Bunu kendim tasarladım. İki tane yüzük kurdeleme taktım. Makasımı kenara bıraktım. Şimdi bu lifin başlama noktasına geçin, başlama yerine. Şu uç kısımdan başlayacağım bunu. Bu kısımdan arkadaşlar. Tabanını yapıyoruz önce. 3 zincir çekerek başlıyorum. Şu lifimi köşeye çekeyim. Beyazın üzerine beyaz belli olmuyor. 3 zincirimi çektim arkadaşlar. Ortadaki zincire bir tane fıstık yapıyorum. Bir defa da çekip kapatıyorum bunu. Bir zincir çekiyorum burada. Tekrar tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Diğer fıstığımı şu ilk fıstık yaptığım köşeye dibine batırıyorum. Bir de buradan topladım. İki fıstık oldu. İkisini beraber topladım, çektim. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Burada yine bir tane fıstık yaptım. Topladım, kapattım bunu. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Dibine bir tane daha. Karşıya bir tane daha fıstık yapıyorum. 3 tane fıstığımı topladım. Hepsini beraber çekiyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Yine dibine aynı yere, kapattığım yere bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane daha. Burada iki tane yaptım. Arttırma yeri oluyor bu iki tane yaptığım yer köşelerde. Çıkışlarımda iki tane fıstık yapıyorum arttırmak için. Geri döndüm. Burada yaptığım bir tane fıstık oldu. 1, 2 oldu. Tekrar dibine bir tane fıstık yapıyorum.
Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir tane daha. Dibine bir tane daha fıstık. Karşıya bir tane daha. 3 fıstığı yaptım. Hepsini birden topluyorum, kapatıyorum. Bir zincir çektim. Tekrar dibine, tepeye, dibine bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir tane daha. Karşıya bir tane. Hepsini beraber topladım. Bir zincir çektim. Yine çıkışa geldik. Burada iki tane fıstık yapacağım. Bir tane tepeye, bir tane dibine. Topluyorum, kapatıyorum. Bir zincir çektim, geri döndüm. Şimdi yukarıda 3 tane fıstık oldu. Tekrar dibine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine yine bir tane fıstık. Dibine bir tane daha. Karşıya bir tane. Üçünü birden topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık daha yapıyorum. Topladım hepsini beraber. Kapattım, bir zincir çektim. Yine tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü beraber topladım, kapattım. Bir zincir çektim. Yine çıkışa geldik burada. Bitiş noktasına geldim. Burada iki tane fıstık yapacağım. Bir tane tepeye, bir tane dibine. Burası arttırma yeri oluyor arkadaşlar. Her çıkışta iki tane yaptığımız fıstıklar arttırma yeri oluyor. Bunu da kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar geriye dönüyorum. 1, 2, 3, 4 tane fıstık oldu tepede.
Bu 4 tane oldu şu anda. 1, 2, 3, 4. Artırarak arkadaşlar 16 fıstık olana kadar, şu an 4 tane olan fıstık artıraraktan 16 fıstık olana kadar arttırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, lifimi tamamladım üst tarafını. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 fıstık oldu. Şu üst sıramda 16 tane fıstığı yaptım. Şimdi bunu yarıya ayıracağım. 2, 4, 6, 8. 8 tane bir tarafına, 8 tane bir tarafına. Ortadan bir ip geçireyim belli olsun diye. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Lifimi üst taraftan ikiye ayırdım. Şimdi şu üst taraflarını yapacağım. Şu yukarı tarafını iki bölümü yapacağım. Buradan eksiltme yapıyorum ilk başta. Eksiltme yaparken bir fıstık yaptım. Bir tane de karşıya. Şu şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane fıstık, bir tane dibine fıstık, bir tane de karşıya. 3 tane yaptım. Toplayıp kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı şekilde bir tane tepeye, bir tane dibine, bir tane de karşıya. Topluyorum. Kapatıp bir zincir çekiyorum. Şu 8 tane bıraktığım yere orta kısma kadar devam edeceğim bu şekilde. Ortaya kadar geldim bu şekilde arkadaşlar. Şu ip takmıştım burada belli yeri. Dönüyorum geriye. Tekrar dönüşümde ilk bir tane fıstığı yaptım. Bir tane de karşıya.
Dönüşlerimde iki tane fıstık yapıyorum bu şekilde. Eksiltme olduğu için burada. Burada eksiliyor. İki tane yaptığım yerlerde eksilme oluyor dönüş yerlerimde. Tepeye bir tane fıstık, dibine bir tane, karşıya bir tane. Topluyorum. Tekrar aynı şekilde tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Topluyorum fıstıkları. Başa kadar bu şekilde gideceğim arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar, şuraya kadar. 3 3 toplaya toplaya 3 tane fıstık toplayıp bir defa da kapatıp devam ediyorum. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Tepeye, dibine bir tane, karşıya bir tane. Topluyorum. 3 tane topladım, kapattım. Şimdi eksilmemiz oluyor arkadaşlar burada. Eksilterekten 2 tane fıstık kalana kadar devam ediyoruz. Dönüşlerimizde dibine bir, karşıya bir olarak yapıyoruz. Tepeye, dibine, karşıya.
Bu şekilde arkadaşlar tepede iki tane fıstığımız kalana kadar devam ediyoruz. İki tane tepede fıstık kalana kadar devam ettim burada. İpimi kesiyorum. Sonraki dilime geçeceğim bu tarafa. Bir zincirimi çektim burada. Şu köşeden başlayacağım arkadaşlar. Bir tepeye bir tane fıstık yapıyorum başlangıca. Bir tane de karşıya. Burada iki tane fıstık yaptım, kapattım. Dönüş noktam olduğu için dönüyorum ya burada. Şimdi üç tane fıstık yapacağım. Bir tane tepeye, bir tane dibine, bir tane de karşıya. Hepsini beraber topladım, kapattım, bir zincir çektim. Şimdi ortaya kadar arkadaşlar, şu ipin olduğu yere kadar devam ediyorum bu şekilde. Ortaya kadar geldim. Şu pembe ipimi takıp da ayırdığım yere kadar geldim. Burada ipimi çıkarıyorum. Tekrar döndüm burada. Aynı dibine bir tane fıstık yaptım. Bir tane de karşıya. Dediğim gibi dönüşlerinde her zaman iki tane fıstık yapıyorum eksiltmek amacıyla. Tekrar tepeye bir, dibine bir, karşıya bir olarak devam ediyorum. Yine bu şekilde arkadaşlar diğer tarafta yaptığım gibi iki tane fıstık alana kadar devam ediyorum burada. Dönüşlerimde iki tane fıstık kesmek amaçlı, eksiltmek amaçlı olaraktan iki tane fıstık olana kadar aynı şekilde burada da yapıyorum arkadaşlar. Evet, burada iki tane kalana kadar eksilttim arkadaşlar. Tekrar ipimi kesiyorum burada. İşte iplerimi tığımın yardımıyla aradan geçirip sakladım. Şimdi kırmızı ipimle şu etrafını yapacağım. Kırmızı ipimi alıyorum. Bir tane zincir çektim.
Yine bu dip köşeden arkadaşlar. Başlama yerimizden dibine tığımı batırdım. Bir zincir çektim burada. Burada bir tane fıstık yaptım. Tığın başına aldım. Karşıya boşluğa batırdım. Bir defa da çektim. Bir zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık, karşıya batırıp topladım buradan. Aynı yere bir tane fıstık yaptım. Karşıya tığımı batırdım. Buradan hepsini beraber topladım. Bir zincir, aynı yere bir tane fıstık, karşıya tığımı batırıp buradan topladım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar lifin bütün çevresine dolanıyoruz. Burada yaptığım gibi bütün etrafını gösterdiğim şekilde kapatacağız. Bunu yaparak sonuna kadar getirdim. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim. Aradan ipimi de saklıyorum tığımın yardımıyla. İpimizin tabanı, etrafı tamam arkadaşlar burada. Şimdi yüzük kısmına geçelim. Şöyle bir simli ipliğim var benim, ince nakış yaptığımız simli iplerimizden. Bunu iki kat yapıyorum. Şöyle iki katlı yaptım bunu. 18 zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18 zincir çektim.
İlk başladığım zincirin içinden batırdım. Kapattım. Bir zincir çekiyorum burada. Tığın başını alıyorum. Boşluktan, zincirin alt tarafından boşluktan ipimi aldım. Bir defa da çektim. Tığın başını aldım. Boşluktan batırıp bir defa da çektim. Bu şekilde etrafını dolduracağım arkadaşlar. Zincirimin çevresine bir defa tığın başını doladım. Boşluktan batırdım. Bir defa da çektim. Evet, yüzüğümüz tamam. İlk başladım tepeye batırdım. İçinden geçirdim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Yüzüğümüz tamam arkadaşlar burada. Şimdi bir tane daha yüzüğümüzü yapalım. Yine aynı şekilde 18 tane zincir. Ben bu yüzüğümü de yaptım arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane daha yüzüğümüzden yaptım arkadaşlar burada. Şimdi kırmızı kurdelamızı alıyoruz. İnce kırmızı kurdelamızı. Şöyle 1 2 3 karış bize yeter. 3 karış kurdeleyi kestim. Şu kenar kısmını, uçlarını ikiye katladım. Şu yanlamasını kestim arkadaşlar. Şu şekilde oldu kenarı. Diğer tarafını da aynı şekilde yapacağım. İkiye katladım. Şimdi bir ucunu bir yüzüğümüzden geçirip bir düğüm atıp bağlayacağım. Diğer ucunu da diğer yüzüğümüzden Bunu da geçirip bağladım. Bu şekilde lifimizi dikiyoruz arkadaşlar iğne yardımıyla. İğneye simli ipimi geçirdim ben. Birini buradan dikeceğim. Yüzüğümü diktim buradan. İpimi kesiyorum. Tekrar bir düğüm attım ipime. Sonraki yüzüğümü de birazcık aşağısından yan tarafa, sola gelen şekilde sol tarafa biraz daha yan tarafa dikiyorum arkadaşlar bunu da. Bu yüzüğümüz de tamam. Şimdi makasımızı yapalım. Makasımızı yapmak için kırmızı iple makasın sapını yapacağım arkadaşlar. 18 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18 tane zincir kapatıyorum. İlk başladığım zincirin içinden batırdım, kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi tekrar burada bir defa tığın başına alıyorum. Zincirin içinden boşluktan batırdım. Bir defa da çektim. Bir defa tığın başına alıp boşluktan geçirip bir defa da çekerek halkamı dolduruyorum. Makasımızın sapı olacak burası.
Saymadım buraya arkadaşlar, saymadan ne sıkı ne gevşek, normal şekilde doldurdum. İlk başladığım tepeye batırdım. Bir defa da çektim. 2 zincir çekiyorum. Dibine bir tane trabzan yaptım. 1, yanındaki 2, 3, 4, 5. 5 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. İpimi kestim. İşte aynı şekilde bir tane daha yapacağım bundan. Bir tane daha yaptım. Makasımızın iki tane sapı ortaya çıkmış bulundu burada. Şimdi ben pembeyi kullandım arkadaşlar makasın şuraları için. Pudra pembesi, açık bir renk vardı bende. Bunu kullandım. Bir zincir çekiyorum. Şu 5 tane doldurduğumuz yeri, 5 tane trabzan yaptığımız yerin tepesine bir tane trabzanı bıraktım, yanındakine batırdım. 3 zincir çektim. 3 tane trabzan yapıyorum burada. 2, 3 trabzan yaptım. 3 zincir çektim, döndüm. Tekrar 3 tane trabzan. 3 zincir, dönüyorum. 3 trabzan daha. Bu şekilde 5 sıra yapacağız arkadaşlar burada. Ben 3 sıra yaptım. 2 sıra daha yapacağım burada. 3 zincir, dönüyorum. 1, 2, 3. 3 zincir, dönüyorum. 1, 2, 3 trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 sıra oldu burada. Şimdi 3 zincir çektim. Dönüyorum. Burada 2 tane trabzan yapacağım. 1, 2. 3 zincir. Dönüyorum. Yine 2 tane trabzan. 3 sırada ikili trabzan yapıyorum burada. 2 sıra yaptım.
2 trabzan, 3 sıram oldu burada. 5 tane üçlü trabzan yaptım. 1 2 3 4 5. 3 tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3. 3 zincir çekiyorum, döndüm. Bir trabzan yaptım burada. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Aradan kalan ipimi de şimdi geçirip sakladım. Bu şekilde bu oldu. Şimdi diğerini de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Diğer parçamı da yaptım. Şimdi bunu da iğne yardımıyla lifimizin üzerine monte ediyoruz. Şöyle makas şeklinde çapraz olarak arkadaşlar. Kırmızı yerine sapını kırmızı iple dikiyoruz, monte ediyoruz. Şu aşağıdaki pembeyi de pudra pembesi yaptım ben. Ben bu renkte dikeceğim zaten belli olmasın diye. Kendi renkleriyle dikiyoruz bunları da. Lifimiz tamam arkadaşlar bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler, hayırlı günler.